Selam, ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta Strong Muscle Simulator iki oyununu oynayacağız. Yani kasılar edeceğiz falan filan. Oyun daha yeni çıktı. Dün çıktı. beşinci ayın on dördü iki bin yirmi üç. Bu oyun biraz farklı. N P C'leri döveceğiz. Ağırlık kaldıracağız. Ondan sonra Rabbit atarak skill'ler açacağız. Elmas kazanacağız. Ondan sonra düşmanları yenerek, oyuncuları yenerek daha fazla güçleneceğiz, edeceğiz falan filan. Oyunun bir tane kodu var. Başlangıç kodu. O da Release. Hemen yazalım. Oo, dükkan farklı. Görev yaparak wins kazanabiliyoruz. Diğer oyunlardan farklılık olarak. Bir tane melek ağırlığı varmış. X altı çarpanlı. üç yüz Robux. Burada diğer ağırlıklar da var. Şu an teker teker gösterelim onları da.
Abi baksana benim elime.
Bir dakika Seytan. Bu V I P ağırlığı iki yüz Robux'luk. Şimdi kodumuzu yazalım. Release. bir K mücevher ve beş K kas verdi. Seytan'ın elinde ise böyle bir ağırlık var. üç bin beğeni istiyor. Kod mod gelmesi için sanırım. Burada yükseltme makinesi var. Oo, bayağı işimiz var.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben bunun hepsi fullledim.
Seytan buranın hepsini fullemiş. V I P kaç çarpan veriyor? X beş mi burası da?
İyi ama. X çarpı üç veriyordu ya, ben öyle hatırlıyorum.
Çarpı üçmüş. Bir de Seytan çarktan şey çıkarmış. Zaten arkasında da görüyorsunuz. Testere peti.
Çıldırdım ben gece gece. Çıldırttılar beni.
<laughs>
Böyle bir sıralamasına ben yeniden girdim.
Şu kasayı alalım. Seytan Rabbit.
kırk altıncı ama benim normalde en kötü kaçıncı olmam lazım? kırk üçüncü olmam lazım. on beş rebitim bana ama burada on dört diye gösteriyor.
Seytan on dört Rabbit'i varmış. kırk altıncı sırada gözüküyor şu anlık. Ama on beş Rabbit attım diyor Seytan. Yani daha yük-, yüklenmedi ondan dolayı. Burada da bağış sıralaması var. Oha, çocuğun biri on K'yı yapıştırmış direkt. Birinci eleman bu. Sürede ise daha oyun dün çıktı, bakalım ne kadar olmuş. yirmi bir saat. İyi.
Aa, doksan yedinci deyim şapkada.
Şapka yani yumurta yerinde ise Seytan doksan yedinci yerdeymiş. Hemen bakalım. Yine aşağı in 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 in. Tamam, kaç tane? iki yüz on tane açmış.
Şimdi öğretici moddan ağırlığı aldık elimize. yirmi beş kez kaldır diyor. Kaldıralım.
Ee, benim normalde burada e, herhalde yetmişlerde bir şeyde olmam lazım ama orada adım mevcut değil yazıyor.
Hangi yerde?
Süreden.
Sürede yetmişlerde olması lazımmış ama adı yazmıyormuş. Şimdi ikinci şeyle de yumruk at diyor N P C'lere. Gelin bakalım buraya noob'lar. Hop. Biri gitti. İkincisi gitti. Üç gitti. Dört. Beş. Şimdi ne diyor? Daha iyi ağırlık takmak için yandaki ağırlık butonuna tıklayabilirsin. Ha, buradan da ağırlık çıkartıyoruz. Şeylerden, N P C'lerden öyle bir olay daha var. Şimdi ise şimdi ilk evcil hayvanını satın al diyor. Hemen şuradan bir tane açalım. Burada istatistikleri yükseltebilir ve kaslarını daha hızlı yük-, büyütebilirsin diyor. Yükseltme yeri. Buraya götürdü bizi. Her dünyanın sonunda. Ulan gitti yazı hızlıca. Neyse. Şuradan yumurta açalım. Bir dakika, ben bu yumurtadan niye açamıyorum? He, üç buçuk K param varmış. Burada portal var. Bu oyun normal şeyler gibi değil. Portallar arasında geçiş yapacağız. Burada daha büyük noob'lar var. Bakalım güçlerine. iki milyon. Oo. Yeni alan için kaç para istiyor? iki yüz elli K istiyor. Kaç tane dünya var?
Ben de hepsi açık zaten.
Bende de açık gözüküyor gibi. Ha, yok, kapalıymış.
Yok. Ama gözüküyor ama tıkladığında Robux istiyor.
Evet, açık gözüküyor ama tıklayınca Robux istiyor. üç altı tane dünya var şu anlık. Spam'ı da sayarsak yedi.
Ee, bir P V P arenaya gidelim mi?
Şimdi P V P Arena'ya girdim. Şeytan'a şimdi vuralım bakalım. Şeytan gel bakayım buraya. <laughs>
Geldim lan. Geldim lan. Ha, ha, ha.
on beş rebirth'lik çocuğa kafa tutuyoruz. <laughs> Dur bakayım, bir kere vuracağım.
Ee, bir dakika, bir dakika.
Dur dur dur, bir kere vur. <laughs>
Ee, bir kere vurdun.
Bakalım.
Ama vurdun. Bak vur abi bana.
Bir dakika. Saat on altı çift sıfır sıfırda, yani on altı sıfır sıfırda Faruk oyuna bir tane kod ekledi. Yeni serverlerde çalışıyor. Kodumuz bin kode, yani E yerine üç yazıyoruz ve yirmi biz veriyor. Bununla ne alabiliriz?
Ben bir şey aldım abi. Oto çiftlik aldım.
Şu anlık ben bir şey alamıyorum. Şuradan görevleri yapıp öyle açacağım. Bir de seviye kastıkça yeni yeni özellikler açılıyormuş. Bir de Seytan'ı da şu serverde kasılmak için geçici bir şekilde ekledim. <laughs> Burada beş K para istiyor. Bakalım açalım. Gücü ne kadarmış? Mesela tilki çıktı. yüzde otuzluk. bir nokta bir şeyi varmış. Şu fire uç çıkarma şeyi ise bu petin gücü ise bu oyunda üçmüş. Şimdi Rebirth atma zamanım geldi. Rebirth sistemi de bu şekilde. Rebirth'e hazır diyor. Evet, başına güçlendirilmiş kas alacağız. Çarpı bir kas çarpı bir para yüz elli K elmas alacağız. Sonraki ise iki yüz kas istiyor. Biz video dışında kasılırız. Zaten oyun geneli bu şekilde. Sonraki yerleri de sonra gösteririz. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.